Türk sanatçılarımdan da elimden geldiği kadar oraya götürdüm.
Bu çok önemli. Şimdi bunu özellikle üzerinde durmak istiyorum. Çünkü aslında diyelim ki adam Londra'da bir radyo program var. İngiltere'de bir televizyon programı var. Getiriyor Amerikalıları, İngilizlere tanıtıyor. Öbürü bilmem ne yapıyor. Türkiye'deki insanlar getiriyor yabancıları tanıtıyor. Sen, sen bundan belki fazlasını Türk sanatçıları dünyaya açmaya çalıştın.
E Ajda'yla İngiltere'ye başla, Nil Burak'la Şili'yi başla.
Ya, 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 ya.
Bütün her festivale götüren benim.
Yani bu çok önemli. Yoksa işte bakın bunlar da var diye getirip şey yapak değil. Sen aslında ithalattan çok ihracat yaptın.
Ama başka türlü dünyada nasıl yer yapılır?
Evet. Bu çok önemli. Bence, bence, bence çok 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 değerli. Peki Erkan abi, program süresi doldu çoktan. Bir sonraki programda tekrar buluştuğumuzda devam ediyoruz. Tamam.
Ben sana hayatımda çok gurur duyduğum olaylardan biri için fırsat buldum. Teşekkür etmek istiyorum.
Neymiş o?
Çünkü bin dokuz yüz altmış dörtte Bir Parmak Balı Ankara'da Oda Tiyatrosu'nda sahneye koymuştum. İnsanlar benim tiyatroyla olan ilişkimi, oyun yazdığımı, bunları bilmezler. Ama bunu ama şimdi bir olay var.
Bana Fransızca oyun oynattın.
Les Lettres d'Amour'u Fransızca olarak senin üç gece kapalı kişe Türkiye'de oynaman bir eşi olmayan bir olaydır.
Hı hı. Sayen.
Ve ben geçenlerde başka bir yere davet edildiğimde söylediğim bir cümle vardı. Les Lettres d'Amour'u Madame Christine Haydar'la ve bir Türk sanatçısı olan Okan Bayülgen'le oynadım. O Fransızca mı oynadı dediler. Evet. Ama fırsatım olup onları Paris'te götüremedim.
Ay canım.
Çünkü Okan o kadar dolu ki, o kadar dolu ki ne yapayım dedim.
Evet.
Zaman ayırsaydı ki bir gün zaman ayıracak olursa inşallah onu da yaparız.
Evet. Evet, istiyorduk, olmadı. Yapalım.
Bir de son cümlem Allah'a ısmarladık diyorum.
Niye?
Beni beklettin, bu cümleyi söylemek istiyorum.
Hangi cümle? Ha, ne için alasman?
Seni en son Zorlu'da sahnede seyrettim.
Richard. Ay canım efendim. Ay.
Ne güzel biliyor musun? Tiyatro seven insan için bir adam çıkıyor, kimsenin yapmadığını tiyatroda yapıyor. Bu nedir biliyor musunuz? Çıtayı yükseltmektir.
Of canım efendim.
Varsa gücünüz, hadi siz de ondan fazlasını yapın.
Oh. Oh, müteşekkirim.
Sana hayranların adına bu memlekette yaşayan kültürlü insanların veyahut da kültürlü olmak için gayret eden insanların hepsi namına teşekkür ediyorum.
Oh. Canım efendim. Hadi kapatıyoruz. Bir sonraki programda tekrar buluşacağız Erkan abiyle.